Herkese merhaba.
Merhaba, selamun aleyküm. Ben Ömer.
Selamünaleyküm. Ben Dilara.
Biz Türk ve Koreli International evli çiftiyiz.
Ve bugün güzel bir haberimiz var. Biz bebek bekliyoruz.
Bebek bekliyoruz.
<laughs>
<laughs> Kaç hafta oldu aşkım?
22 hafta oldu. 5,5 ay.
Maşallah, maşallah. Kaç ay kaldı acaba?
Az kaldı Ömer.
Çok az kaldı.
3,5. Yani Ağustos'ta doğacak. Kız bebeğimiz.
Kızı, evet.
Kızımız geliyor.
Kızımızı çok istiyordu. Onlar senin Instagram'dan hangi kız olacak mı, erkek olacak mı video izleyebilir.
Evet, izleyebilir ama burada da paylaştım zaten.
Aa, tamam.
Burada da paylaştım ama yine göremeyenler ya da bu video ilk videosu olanlar için birazcık bahsedelim.
Hı hı.
Ben bir de Instagram'dan bahsetmiştim. İsmi ne olacak diye çok merak edenler var. Şöyle, ben ismini koymadım. Yani koymadım. Koyularak geldi ismi.
Hı hı.
<laughs> Çünkü hamile olmadan 2 ay önce rüyamda gördüm.
Aa.
Bugün bahsedeceğimiz konular. Bebek bekliyor muyduk? İstiyor muyduk? Kız mı istiyorduk, erkek mi istiyorduk?
Hı hı.
Ve ismi ne olacak?
Tamam. Güzel konular.
Bunlardan bahsedeceğiz. Evet.
Güzel konular.
Öncelikle bebek istiyor muyduk?
Çok istiyordum.
<laughs>
Senden geldiğin bebek tabii ki çok istiyorum aşkım. O yüzden ben evlendim biraz. <laughs> Sen benzediğin bebek istiyorum.
Biraz. Bebek istiyorduk uzun bir süredir.
Aha.
Ama tabii ki bebek de ha deyince olmuyor.
Hmm.
Kolay değil.
Kolay geldi.
<laughs>
Düşündüm, ben kolay olacak sandım. Bebek ama çok zordu.
Yani bizim için zor geçti. Çünkü bir yıldan uzun sürdü.
Hmm.
İkimiz de tabii ki de bir süreden sonra doktora gittik ama hiçbir problem çıkmadı.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Bu yüzden daha da gerildik aslında. Hani bir problem olmayıp da olmaması da birazcık... İki doktor falan gezmiştik o zaman.
Hmm.
Zamanı bırakalım dedik. Sonra yeniden hani artık vaktim geldi, yaşımız geliyor. Bu arada Temmuz'da 30 oluyorum. Çünkü 30'uma basmadan önce anne olmak istiyordum. Bunu da hep söylüyordum.
Hı hı.
30'umdan önce anne olmak istiyorum diye.
Ama oldun zaten sen annesin.
<laughs> Aşkım.
Aşkım.
Daha doğmadı ama.
Annesin aşkım. Narin seni duyuyor, sana konuşuyor.
Aşkım.
Seninle şimdi yaşıyor.
<laughs> Hamile kalmadan 2 ay önce ben bir rüya gördüm.
Hı hı.
Rüyamda da bir bebeğim oluyordu ve bebeğim de kızdı. Şunu söylüyorum. Kızımın tek bir isminin olmasını istiyorum. Ama o bir isimde hem Korece hem Türkçe anlamı olsun istiyorum. O yüzden kızımın ismi Narin olacak diyorum. Sonra bir şeyler oluyor, oraları hatırlamıyorum ama uyanır uyanmaz ilk yaptığım şey telefonu elime alıp Korece'de Narin diye bir isim var mı? Hani kıza isim erkek ismini geçtim.
Hı hı.
Narin diye bir isim var mı diye baktım hemen.
Ne demek?
Çünkü hiç duymadım ben Narin diye. Hiç etrafımda da Narin diye bir Koreli de yok.
Hı hı.
O yüzden hemen baktım var mı diye. Evet, böyle bir isim var ve anlamı da çok güzel.
Ne oldu?
Sen söyle.
Gözlükten geldiğin hediye.
Nereden?
Gözlükten geldiğin hediye.
Gökyüzünden.
Ha, gökyüzünden geldiğin hediyesi.
Evet, gökyüzünden gelen hediye ve bereket anlamına geliyor.
Aha. Çok güzel aşkım.
Çok güzel gerçekten.
Seni çok seviyorum. Çok güzel dünya gördün aşkım.
Ve anlamı duyunca zaten, yani anlamı okuyunca hemen gözlerim doldu. Çok duygulandım.
Hmm.
Sonra heyecanlandım da tabii ki. Hatta o zaman Instagram'da yayın yaparken anlatmıştım.
Hmm.
Gerçekten şu anda bir bebeğim yok ama böyle böyle bir rüya gördüm. Bilin yani bu ismi ben koyacağım bebeğime, haberiniz olsun. Bu isim benim bebeğimin ismi diye söylemiştim.
Hmm. Evet ve
Hatırlayanlar var ama hatırlamayanlar da çok oldu.
benim için de Narin, Korece adı Narin, çok, sesi çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Ve benim soy isim Hannarin.
Han.
Çok güzel, çok tatlı bir adı oldu.
Güzel. Han Narin. Sen Narin diye bir isim biliyor muydun?
Narin. Aa, bence ben çocukken Narin adının arkadaşı vardı.
Aa, vardı.
Okulda bence. Hı.
Ben hiç duymadım.
Ama Han, Narin, Hannarin. Narina, Narina, Narina,
<laughs>
babasının aşkım. Narini, Narina 밥 먹자. Hepsi çok güzel oluyor.
Aşkım bu tarafa gel. Gel birazcık bu tarafa gel.
Hı, çok güzel oluyor.
Zeytin geldi Narina'ya.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel adı bulduğun için rüyanda. Bu adı çok seviyorum. Zaten. <laughs> Sesi güzel, anlamı güzel ve hepsi çok güzel. Ay, birinci bebeğim.
Bizim ilk kızımız.
Birinci bebeğim.
Annesinin aşkısı.
Babayı da <laughs> Narin olacağını bu şekilde açıklayalım.
Hı, teşekkürler. Aha.
Evet. Türkçe'de Narin, Korece'de Narin.
Çok güzel.
Kızımızın ismi. Ve tabii ki o zaman heyecanlanıp Allah bana hem hediyeyi yolluyor hem ismini veriyor.
Hı?
Yani full paket gönderiyor mu diye tabii ki test yaptım. O zaman negatifti. Ama tabii ki o içimde kaldı. Ondan sonra dedim ki kesinlikle kızım olursa Narin.
Evet.
Sonra işte 2 ay sonra hem de taşındıktan sonra bu eve geldik. Annemler geldi. Ve ben annemler geldikten 2 gün sonra öğrendim.
Oh yeah. Evet.
Zaten ben öğrendiğim gün herkese de paylaştım. Çok heyecanlıydım. Ömer'e söylerken video çekmeyi bir an düşündüm sadece. Sonra o kadar heyecanlıydım ki anlatamam. Ve dedim ki video çekmeyeceğim. Yani bu ya videoyu çekmek için bile zaman kaybetmek istemedim. O kadar heyecanlıydım. Ömer'e de nasıl söyledim?
아이고.
<laughs> Dedim ki Ömer dedim yukarı gel dedim. Perde tokaları geldi, onlara bak dedim. Ömer yukarı geldi, perdelerin tokalarına bakıyordu. Hatırladın mı?
Evet, hatırlıyorum tabii ki.
Ömer gitti cam tarafına.
Hı.
Ben o arada ultrason görüntüsünü aldım elime. Ömer aa çok güzel olmuş falan dedi. Arkasını bir döndü, ben böyleyim. Ne hissettin?
İlk defa ben o neydi? O ne ya?
<laughs>
<laughs> Çünkü ben çok güzel bakmıyorum gözlerim.
Gözleri görmüyor.
Evet. Ondan sonra ben yavaşça yakın geldim ve o resim gördüm ben filmde gördüm, hatırlıyorum. O bebek demek.
Film.
<laughs> Gerçekten mi aşkım? Gerçekten çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. En güzel hediye. Neden hastaneye gidince bana söylemedin?
Çünkü inanamadım. Çünkü gerçekten test yanlış sandım gerçekten. Ama bak çok çok dürüst olacağım.
Gerçekten emindim.
Doğruyu söylemek istiyorum. Testte bir an böyle bulanık oldu. Sonra böyle çift çizgi çıkınca dedim ki galiba test yanlış ama yani nasıl diyeyim %80 bence yanlış ama %20 bir ihtimal de var. Hani o yüzden bir dedim acaba gidip bir baktırsam daha içim rahatlar en azından diye.
Hı?
Sonra hani ben bir yere kadar gidip geliyorum dedim. Gittim doktora, kendim bakıldım. Çok heyecanlıydım ama gerçekten.
Çok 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 heyecanlıydım.
Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum aşkım.
Ben seni daha çok seviyorum.
<laughs> Ben seni daha çok seviyorum ya.
Gerçekten.
<laughs> Peki kız mı istiyorduk, erkek mi? Öncelikle sağlıklı olmasını istiyorduk tabii ki. Ama tabii ki biz de Ömer'le tek çocuk değil, iki çocuk istiyoruz. Değil mi?
Hı hı. Üç.
<laughs> İki.
Allah nasip ederse hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Gerçekten ben bebeği taşımak çok zor olmak ben öğrendim. Şimdi ben çünkü 처음에가 뭐야?
İlk.
Hamileyim zaman ilk çok zor oldu ya senin için.
Evet.
Çok kuştu, yemek yemiyor Dilara.
Çok zor geçti.
Her gün çok zor onun için gezdi. Ben bunu bakmak çok benim için de zordu. Çünkü benim en sevdiğim kadın çok zorlanıyor ya. O yüzden. İkinci, üçüncü çocuklar istedim ama şimdi Allah nasip ederse ve Dilara isterse.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun.
Bakalım daha doğurmadık aşkım. Bu daha öncesi. Bir de doğuracağız. Bir de bunun sonrası <laughs> var.
Bir çocuk da şimdi benim için sadece ben like %100'ü aşkı Narin'e vereceğim o zaman.
Aşkım. Aa, zeytin de var.
Bir çocuk da olsun. Zeytin de var, evet.
Zeytin de var aşkım.
Zeytinin maması çok verecek.
<laughs> Zeytin. Annesinin aşkısı. Annesinin böylesi. <laughs> O beni çok seviyor.
Hı hı.
<laughs> Tamam, tamam. Hadi oyuncaklara gel.
Hı hı. Kızı istiyordum. Erkek istiyordu.
Hayır.
Kız...
Hissetmek olarak.
Aa,
Yani şöyle ben ilk çocuğum erkek olacak gibi hissediyorum demiştim.
ben kızı hissettim.
İstediğim kız ama
Ben çok emin diyordum. Değil mi aşkım?
sen hep kızım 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 doğacak.
Ben biliyordum.
Karnımda bile kızım diye sevdi. Dedim ki Ömer yapma dedim.
Ben gerçekten biliyordum.
Belki erkekse dedim ne olacak dedim. Kalbi kırılacak.
Ama ben gerçekten biliyordum. Kız olacak.
Evet. Anne baba oluyoruz. Kızımız olacak. İsmi Narin.
Herkese çok teşekkür ederim. Sizin dua için. Çok teşekkürler. Ben biliyordum. Ben de dua ettim. Her cuma namazı kılarken bize bir tane çocuk verir misin? Allah'ım, amin.
Gerçekten nasıl dua ettin?
Tabii aşkım.
Öyle mi dua ettin?
Evet.
Aşkım ya.
Ve şimdi Allah'ım gerçekten narin sağlık olsun. Çok teşekkür ediyorum ama gerçekten sağlık oluyor.
Ay, aşkım.
Tamam everyone, çok teşekkür ederim izlemek için ve sonraki videoda görüşürüz inşallah.
Bakalım. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.